Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomda çok güzel kare motif çalışacağım. Bu motif özellikle şallarda, runnerlarda çok güzel duruyor. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Ben model amaçlı elimdeki ipi kullanıyorum ama siz de bu şekilde ince iplerle çalışırsanız model kendini daha güzel gösterecektir. Videoma başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videolarımdan hemen haberdar olmak için bildirim zil sesini aktif hale getirmeyi unutmayın lütfen. Şimdi yapımına başlayalım. Öncelikle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincirimi çektim ve ilk zincirime battım. Bir zincir çekiyorum. Zincirimin içine 24 tane sık iğne yapıyorum. 4, 5, 6, 7, 24 tane sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Tığımı doladım. Bir tane atlayarak burada bir kutucuk oluşturdum. Arada iki zincir, tığımı doladım. Bir tane atlıyoruz, ikinciye batarak kutucuk oluşturuyoruz. 2 zincir, bir tane atlayarak kutucuk oluşturuyoruz. Arkadaşlar bu kutularımızdan toplamda 12 tane olacak. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. 12 tane kutucuğumu oluşturdum. 3 zincirimi çektim, tığımı doladım. Boşluğa battım. 2 zincirimi çektim. Pardon, 2 ilmeğimi çektim. Tığımda 2 tane kaldı. Tığımı doladım. Aynı boşluğa tekrar battım. 2 ilmeğimi çektim. Tığımda bir tane kaldı. Tığımı doladım. Yine aynı boşluğa battım. 2 ilmeğimi çıkardım. Tığımda bir ilmek kaldı ve tığımda kalan ilmekleri tek seferde topladım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim.
Tığımı doladım. Hemen yanındaki kutucuğa aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. 2 tane çektim. Tığımda 2 tane var. Tığımı doladım. Aynı boşluğa battım. Tekrar 2 tanesini çektim. Tığımda 3 tane oldu. Tığımı doladım. Aynı boşluğa battım. İkisini çıkardım. Şu an tığımda 4 tane var. Bir tane daha yapıyoruz. Şu an tığımda 5 tane ilmeğim var. 5'ini aynı anda topladım. Arkadaşlar bu işlemi sıra sonuna kadar devam ettiriyoruz. Evet arkadaşlar, <clears throat> ipimizi kestim. Şimdi beyaz ipimi sabitleyeceğim. Şöyle herhangi bir boşluğa 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımı doladım. Zincirimizle beraber 2 tane trabzanımız oldu. 3, 4, 1, 2, 3 zincir, tığımı doladım. Aynı boşluğa 4 tane daha ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir, hemen yanındaki boşluğa batıp sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir, hemen yanındaki boşluğa battım ve kapattım. 1, 2, 3 zincir, tığımı doladım. Hemen yanındaki boşluğa yine 3 tane ikili trabzan, arada 3 zincir, 4 tane ikili trabzan pardon, arada 3 zincir, tekrar 4 tane ikili trabzan yapıyoruz. Yine bu arada bunu oluşturuyoruz. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Evet, bu sıramızda tamamladık. Şimdi arkadaşlar burada 1, 2, 3 zincirimi çektim. Tığımı doladım. Hemen yanındaki trabzan tepesine trabzanımı oluşturdum. Burada bütün trabzan tepelerini aynı şekilde ikili trabzanımızı yapalım.
Yani toplamda 4 tane trabzan yaptık. Tığımı doladım. Boşluğa geçiyorum. Burada da 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Tığımı doladım. Aynı boşluğa batıp yine 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Tekrar tığımı doluyorum. Yine aynı şekilde buradaki trabzan tepelerinin hepsine batarak trabzanlarımı oluşturuyorum. Yani altta 4 trabzanımız vardı arkadaşlar. Bir üstünde, yani şu tek tarafı saydığımızda 7 tane trabzanımız olmuş oluyor. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip şu ortadaki boşluğa battım. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen trabzan tepesine geçtim. Ve aynı buradaki işlemi burada da yapıyoruz. Orta kısımlarda bu şekilde bu sırayı da böyle tamamlayalım. Evet, bu sıramızda tamamladık. Şimdi bir üst sırada 1, 2, 3 zincirimi çektim. Tığımı doladım. Hemen yanındaki trabzan tepesine batıyorum. Burada arkadaşlar bütün trabzan tepelerine aynı şekilde ikili trabzan yapıyoruz. Yani toplamda şu trabzan tepelerine 7 tane trabzanımız olmuş olacak. 3, 4, 5, 6, 7. Yine aynı şekilde orta kısma da 3 tane yapıyorum. 3 zincirimi çektim, tığımı doladım. Yine aynı boşluğa 3 tane daha yapıyorum. Tığımı doladım. Yine trabzan tepelerine aynı şekilde trabzanlarımı yapıyorum.
Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Hemen şu yanındaki boşluğa batıyorum. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Hemen yanındaki şu boşluğa batıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen trabzan tepesine yine battım. Şimdi arkadaşlar yine burası aynı. Bütün trabzan tepelerimize batıyoruz. Sonra arayı yine yapıyoruz bu şekilde yani. Aralarda bu şekilde. Bu son sıramızda bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, motifimi bitirdim ama siz dilerseniz bu şu kısımlar aynı olmak şartıyla yani bütün trabzan tepelerini dolduruyorsunuz. Arada yine 3 zincir. Bu araları arttırarak daha da büyük yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ama bu ideal diye düşünüyorum. Gerçekten çok zarif bir model. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.